Merhaba arkadaşlar. Bu çizimimizde de orantılı elektro hidrolik yön ve akış kontrol valfi devre yapacağız. Şunu aşağıya alayım. Elemanlarımız önce tank. Tank göstermiş. Buradan basınç kontrol valfi alacağız. Basınç kontrol valfimizde şuradaki olmayacak, şu olacak. Çünkü üstünde oklu olanı istemiş. Bunun yönünü şu şekilde ayarlayacağız. Ama ok kısmı diğer tarafa bakacak şekilde. Bunun için şunu ayarladıktan sonra neyse bunu ayarlarız arkadaşlar. Enerji besleme olacak. Basınç ölçme aletimiz olacak. Özelleştirilebilir yön kontrol valfimiz olacak. Bu şekilde. Bunu şimdi giriyoruz. Bizden istenen neler var? Yayımız olacak iki tarafta da. Hidroelektriksel olacakmış iki taraf. Orta kısmına bunu eklememiz lazım. Diğer kısmı da şu şekilde olacak. Bizden istenen valf bu şekilde. Şimdi ve yukarıda bir de çift etkili silindirimiz olacak. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Şimdi elemanları şunu düzelttikten sonra birleştirmeye başlayalım.
Şuradaki yoldan denediğimizde bunu silelim. Ön kumanda şunu koyacağız. Bu olacakmış. Bunun şu şekilde olacak. Tankımız şu noktayla birleşecek. Şu şekilde biraz düzenleyelim. Burayı kör olacak şekilde ayarlıyoruz. Ardından bu ölçme aletini şuraya koyup enerjimizi şuradaki nokta kısmıyla birleştiriyoruz. Bunu biraz daha aşağıya alalım. Fazla yer kaplamasın. Bu noktamızı buraya birleştiriyoruz. Ardından basınç ölçme aletimizi döndürüyoruz şu şekilde. Bunu da bu kısımla birleştiriyoruz. Şimdi bizden sağ alt kısmına bir tank daha koymamız isteniyor. Bunu da koyuyoruz. Ardından çift etkili silindirimizi bağlıyoruz. İki ucundan şu şekilde. Şu an sistemimiz hazır durumda. Çalıştırıp deneyelim. Sıkıntımız var mı? Oynatıyorum. Gördüğünüz üzere piston hareket etti. Bu çizimi de yapmış olduk bu şekilde.